Bugün yine toplumsal bir konuya değineceğiz. Her zaman olduğu gibi. Uzun bir podcast olur mu bilmiyorum. Sadece aklımdaki birkaç şeyi anlatacağım sizlere. Videonun başlığından da gördüğünüz gibi ayrımcılıktan bahsediyoruz. Yani zaten L G B T hakkında çok fazla video var. Çok fazla bu konuda fikirlerini söylemiş insanlar var. Biz bugün sadece işin daha farklı bir kısmına bakacağız. Oturdum ve YouTube'da gezerken işte bir din kanalında, İslamiyet'i anlatan bir din kanalında L G B T hakkında falan bir video gördüm. İşte dindar bir abimiz, hocamız konuyla alakalı fikirlerini söylüyor ve işin din boyutuna değiniyor. Şimdi işin din boyutunda bir sıkıntı yok. Adamda da bir sıkıntı yok. Dini en doğru şekilde yansıtıyor. L G B T bireylerine de saldırmıyor. Şimdi diyeceksiniz sorun ne o zaman? Sorun adamda değil. Adamı YouTube'dan takip edip izleyen kesimde. Yorumların zaten yüzde sekseni video ile alakasız kişiler. Yani adam gidip videonun yorumuna ayet yazmış. Alakasız bir ayet. Hani konuyla alakası yok. Kimisi de işte dua etmiş vesaire vesaire öyle şeyler var. yüzde yirmilik kesimden bahsedeceğiz. yüzde yirmilik kesimde de işte video hakkındaki görüşlerini yazan kişiler. İşte destek çıkanlar olmuş, objektif olanlar olmuş, karşı çıkanlar olmuş. Herkesin kendi görüşü tabii. İstediğini düşünebilir, söyleyebilir. Bunda kesinlikle hiçbir sorun yok. Sorunum sadece saygı. Evet, sadece saygı. Birkaç yorum gördüm. İşte tamamen ahlaksızlıktan ibaret. Yorumda hani böyle herifin teki işte bir anısını anlatıyor böyle. Tamam anını anlattın falan, iyi güzel, tamam anladık orasını işte. Altına bir başkası yazmış ama nasıl anlatıyor görmeniz lazım. Sanki P K K terör örgütünden kurtulmuş, Suriye'den kaçmış gibi aynen öyle anlatıyor böyle. Şöyle anlatıyor. Yakın bir arkadaşım vardı işte oğlancı çıktı. Bir gün şişe çevirmeci oynarken ona kimden hoşlandığını sordular. O da beni gösterdi falan böyle. Sonra sonra ben de işte eve gidip bütün sosyal medya hesaplarımdan onu engelledim. Şöyle oldu böyle oldu falan. Böyle anlatıyor böyle. Ya, ya oğlum sen manyak mısın? Ya sen manyak mısın? Sakin ol. Calm down dude. Calm down. Çocuk seni tabiri caizse şey yapmayacak yani, anladın sen. Bir sakin ol. Senin heteroseksüel bir birey olduğunu biliyor zaten. Yani biliyormuş. Dediğine göre öyleymiş. E, kendisiyle yorumda biraz tartıştım. Yanlış yaptığını anladı. Bir iki mesaj sonra cevap vermedi bana. Oradan fark ettim onu. Zaten niye bu kadar büyütüyorsun ki? İnsanlar imkansız aşklara tutulabilir. Bu durum dünyaca ünlü olan birine aşık olmak gibi bir şey. Hani o da imkansız, bu da imkansız. O da platonik, bu da platonik. Yani o sadece orada itiraf etmiş. Oyunun amacı o zaten. Bu zamana kadar sana zaten belli etmemişse saygı duyduğu için etmemiş demek ki. Hani sana saygı gösterdiği için söylememiş. Ama sen gidip onu engelleyip onu dışlayıp insan dışı bir varlık gibi davranırsan burada ahlaksızlık, karaktersizlik, şerefsizlik yapan sen olursun. Ve aslında buna sevindim. En azından çocuk senden kurtulmuş. Ya bir de bu videoyu çekmek istememe tetikleyen en büyük neden oğlancı kelimesi. Oğlancı. Oğlum şakasın ya valla. Videodaki din hocası bile saygı gösterip hani oğlancı falan demiyor. Hatta videodaki adam o kadar saygılı ki videoya bir tane bile kötü yorum gelmemiş yani adama karşı. Hani ne, neredeyse L G B T bireyleri bile çıkıp hocam boş yapma gibi şeyler yazmamış. Hani gerçek bir İslam adamı olduğunu göstermiş adam ve sen Vasıfsız eleman. Bu saygısızlıkla kendi seviyeni düşürdün ve dışladığın insanın muhtemelen travma geçirmesine sebep oldun. Belki de hayatı boyunca bir daha hiçbir hemcinsiyle iletişim kurmak istemeyecek ya da günün birinde gidip intihar edecek. Hiç bilemeyiz. Çünkü yaptığın şey o kadar kötü ki bir insanın yapılacak en kötü şeylerden biri. Hani umarım mağdur olan kişi bu durumu atlatmıştır. Psikolojik olarak iyi durumdadır. Yani böyle insanlar hep var. Hep var olmaya devam edecek zaten. Ahlak kelimesini sadece dinle alakalı bir şey sanmaya devam ediyoruz. Dinden ayrıdır. Hatta din kültürü ve ahlak bilgisi diye bir ders var. Eğer ahlak dinle alakalı bir şey olsaydı dersin adı sadece din kültürü olurdu. Ahlak kelimesi dinler yokken de vardı. Fark ettiyseniz işin din boyutuna değinmedim bile. Çünkü din insan ve Tanrı arasındadır. Biz hepimizi ilgilendiren toplumsal kısmına bakıyoruz. Ahlak demişken bir de L G B T bireylerin ahlakından bahsedelim. Biraz da onlardan konuşalım. Çünkü bu konu onları ilgilendiriyor daha çok. Cahil insanları ve şeyleri epey bir eleştirdik bu az önce anlattığımız kesimdeki insanları. Şöyle diyeyim, günümüzde yapılan L G B T eylemlerini kesinlikle desteklemiyorum. Yani çünkü gözünüzü seveyim. İnsanlarımız zaten L G B T'nin ne olduğunu yeni yeni öğreniyor. Ön yargılı bir toplumuz. Sen gidip wow özgürlük anasını satayım deyip orada saçma sapan davranışlarda bulunursan tabii ki kimse saygı göstermez. Normal karşılamasını bekleme. Bakın bakalım yıllar önce yapılan L G B T eylemlerine, Amerika'daki eylemlere adamlar gayet insan gibi çıkıp eylemlerini gerçekleştirmişler ve tamamen ahlak çerçevesi içinde. Bu yüzden onlara saygı duymuş insanlar ve şu an birçok ülkede bu durum gayet normal ve evlilikler gerçekleşiyor. Gayet normal bir şekilde. Kimse de hani çıkıp demiyor yani. Fakat ne yapıyor bizim mükemmel yeni nesil ünlülerimiz ülkemizdeki? L G B T adı altında kendi cinsel yönelimini saçma sapan kullanarak ahlaksız bir şekilde davranıyor. Ülkemizde birçok L G B T bireyi olup ünlü olan kişiler var mesela. Örneğin Zeki Müren var. Hani çevrenizde gidip Zeki Müren hakkında ne düşünüyorsunuz deseniz mesela. Eğer tanıyorsa onun hakkında hep iyi şeyler söyleyecektir. Çünkü cinsel yönelimiyle değil yaptığı eserlerle ünlü olmuş bir insan. Yani kendisini toplumdan ayırmamış. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorsanız yoruma yazın fikirlerinizi. Fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. Eğer siz de hala oğlancı diyorsanız videoyu dislike atmayı unutmayın. Hani dislike kesinlikle atın ki anlayalım hani ne kadar insan şey düşünüyor bu konuda. Sayınızı bir bulalım. Bakalım, bu arada ben L G B T üyesi değilim. Ki bunu söylememe gerek yoktu ama hani gene de söyleyeyim, hani olmadığım halde savunmaya çalışıyorum burada. Hani burada vermek istediğim ana fikir şu. İnsanlar özgürdür. Sen eğer L G B T'nin yanlış bir durum olduğunu düşünüyorsan bunda bir sorun yok. Bunu söyleyebilirsin. Hatta kişiyi hetero bir bireye dönüştürmeye çalışabilirsin. Ne bileyim, homoseksüeldir mesela. Hani normal senin gibi birine dönüştürmeye çalışabilirsin mesela. Bu gayet normaldir. Ya bu da aslında bir nevi iyi bir durum. Ona yardım etmek istiyorsun. Ya fakat aşırıya kaçma. Neyse. Şahsen ben bu L G B T olayında yorumsuzum diyebilirim. Ya sebebini anlatamam şu an. Çünkü çok uzayabilir bu. Hani yaşadığım olaylardan kaynaklanıyor tabii. E, saygı duyuyorum. Zaten bu videoyu o yüzden yaptım. Bu durumu normal bulmuyorum. Çünkü yani şöyle şöyle diyeyim. Doğada bakıldığı zaman hiçbir hayvanda eşcinsellik yokken insanlarda var. Hani mesela tabii bu konuyu çok araştırmadım ama yoktur diye düşünüyorum, hani öyledir diye düşünüyorum. Çünkü hani hiç böyle duymadım hani E, homoseksüel bir hayvan mesela. Hani çok araştırmadım dediğim gibi. Ya bilemeyeceğim. Biliyorsanız beni de bilgilendirin ama dediğim gibi bence normal değil. Fakat herkes istediğini yapabilir, düşünebilir. Aslında benim saçma bulduğum bir mesele ise neden L G B T dedikleri. Madem sen normal olduğunu düşünüyorsun bu durumun, neden kendini bir sınıf ayrımına sokuyorsun? Aslında en büyük ayrımcılığı da sen yapıyorsun burada. Yani neden buna bir ad koyma gereği duydun? Ya da neden sağa sola gökkuşağı gibi sembolleri koyuyorsun? Yani sizin yüzünüze gökkuşağının görünce direkt L G B T aklıma geliyor böyle. Yani ben bir insanla tanışırken o Pride bayrağı mı deniliyordu? Tam bilmiyorum ama o bayrağı görünce karşıdaki acaba beni yanlış anlar mı? İşte ya da ba- ya da acaba hangi yönelimde diye düşünmemi neden sağlıyorsunuz ki? Hani atıyorum biriyle tanışmak istiyorum mesela. Onu gördüm, beğendim mesela. Hani mesela bir kadın bireyi düşünün. Erkek bir bireyi beğendi mesela. Atıyorum gitti baktı mesela. Sosyal medyasını buldu. Bakıyor böyle. Bayrağı görüyor ve diyor ki aha bu gay mesela. Hani başka bir ihtimal düşünmüyor mesela. Çünkü gay diye düşünüyor. Birçok insan L G B T'nin sadece gayden ibaret olduğunu falan düşünüyor zaten. Hani bilmiyorum yani neden yani. Yani sen eğer normalsen kendini sınıflandırmana gerek yok. on kişiden bir tanesi sizi dışladı diye o L G B T bireyleri dışlanıyor aman aman aman. Ya sen çevreni düzgün tut. Çevrendeki insanlar senin gibi olsun. Yani seni destekleyen, hani sana karşı çıkmayan insanlar olsun. Ahlak çerçevesi içinde kendi cinsel yönelimini farklı şekillerde kullanmayarak, normal bir şekilde normal insanlar gibi yaşayarak, yani yaşayarak yaşarsan kimse çıkıp da sana neden bunu seçtin demeyecek ya da neden böylesin demeyecek. Senden kaçmayacak. Anlatabiliyor muyum? Hani lan eleştirilmek veya dışlanmak için L G B T olmana gerek yok. Hayvan bile olsan insanlar sürekli sende bir kusur, bir anormallik ararlar. Zaten çıkıp da bizi dışlamayın demene gerek yok. Bir de benim anlamadığım her diziye, filme neden illa bir homoseksüellik koyuyorsunuz? Yurt dışından bahsediyorum. Türkiye'de zaten RTÜK falan var. Hani koyamıyorlar zaten isteseler de. Allah aşkına zaten zırt pırt cinsellik sahnesi anladık. Hani e, tamam öyle olunca çok izleniyor. Ama neden herkesin normal karşılamadığı bir durumu gözlerin önüne seriyorsunuz? Kimse kusura bakmasın ama ben o tarz sahneleri, işte gay sahneleri falandan bahsediyorum. Görünce direkt hiç düşünmeden atlıyorum yani. Hani bir de onu bunu bırak. İkiz kardeşlerin biri homo, işte diğeri nasıl hetero? Hani nasıl? İkizlerin her şeyi aynı oğlum. <laughs> Yani ben mi yanlış biliyorum? Her şeyi aynı. Görünüşleri aynı. Tek yumurta ikizlerinden bahsediyorum. Görünüşleri aynı, düşünceleri aynı. Her şeyi beraber yapıyorlar, benzer düşünüyorlar. Ama cinsel yönelimleri farklı. Tabii. Şşş. Herkes sussun. Mantıklı olan bu zaten. Yönelimleri farklı olmalı mantıken. Evet, bu podcast de böyleydi. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Özellikle L G B T İ Q artı bireyseniz yazın. Çünkü merak ediyorum siz ne düşünüyorsunuz bu dediklerim hakkında. Hani bu sabah uyandım ve bu videoyu yapmam gerektiğini düşündüm. Hani sanırım vahiy falan indi diye düşünüyorum. Hani kalktım ve dedim ki evet bu videoyu çekmeliyim. Evet aynen böyle oldu. Kalktım ve hani direkt araştırmaya başladım. Yani araştırma dediğim hani düşüncelerimi ufak ufak notlar halinde yazdım ve şu an size aktardım. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ne dersiniz? Ee, ne demezsiniz? Ne isterseniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Her şeyi açayım. Dislike de atabilirsiniz. Yorumlarda yardırabilirsiniz. Tartışalım bu konuyu. Bu konuyu bir açıklığa kavuşturalım. Çünkü yani bu videoda aslında sadece ayrımcılık kısmından bahsettik. Hani daha derine insek mesela bu e, konuyu böyle bir saat boyunca, iki saat boyunca da anlatabilirim ama hani sanmıyorum bu videonun yani bir saatlik bir videoyu oturup da hepinizin izleyeceğini. Zaten hani L G B T ile alakalı, bu konuyla alakalı bir şeyler merak eden insan sayısı çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Evet, valla bakalım ne gibi linçler yiyeceğiz ya da ne gibi destekler alacağız ya da ne gibi tartışmalar olacak. Çok merak ediyorum. Bir sonraki podcast'imize görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.